Adana ve ilçelerinde mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcakları nedeniyle şeftali ağaçları erken çiçek açınca kartpostallık görüntüler oluştu. Ocak ayı sıcaklık ortalama rekoru kırarken özellikle Adana'da kış bahar gibi geçmeye devam ediyor. Bu nedenle ağaçlarda yalancı bahara inanıp erken çiçek açtı. Adana'nın İmamoğlu ilçesindeki on dönümlük alandaki şeftali bahçesi pembe çiçekleriyle dallarını donattı. Çiçeklerin erken açmasıyla bahçede kartpostallık görüntüler ortaya çıktı.
Ben Mahmut Karakılıç.
Evet, şeftaliler çiçek açmış.
Evet, normalinden e, bir ay önce çiçek açtı. Hav- havaların sıcaklığından dolayı. Ya valla şaşkınız işte.
Yani siz de çiftçisiniz aslında.
Evet.
Ne zaman açması lazımdı?
Yani şu Mart gibi falan açması lazımdı. Şu an ama havaların sıcak olduğundan çiçekleri açık.